Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock'un yepyeni bir bölüm.
Sky.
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 Blok.
Yeni bölümüyle karşınızdayız.
Ya salak.
<laughs>
Sana biz laf atınca gireceksin demiştik.
Bu ne sonradan laf atmalıktır, araya laf sokuşturmalık, sıkıştırmalıktır ya. Sen kimsin?
Ha?
Sana kim burada konuş dedi? Bizim Skyblock girişimizi sen nasıl çalarsın?
Kim dedi?
Nasıl bir insansın sen ya? Sen kimsin ya?
Abi.
Kimsin?
Sen kim bir milyar kim nasıl yapıyor bunu bilmiyor. <laughs>
Hakan ne diyorum bu? Tam Buğra'dan kurtulduk diyoruz.
Yine
Şimdi de bu çıktı başımıza.
şimdi bir saniye
Abi.
Allah'ım ya.
kardeşim, bir saniye. Emrecan laf ettirmem burada. Emrecan benim stajyerim.
Evet abi beni savun burada.
Stajyerim olaraktan stajyerimi işte
Senin stajyerin anca böyle olurdu zaten. Sana staj vermesine gerek yok. Bu herif senin ustan olur.
Hakan, Hakan. Hakan bak sinirlendirme beni.
vay Emrecan'cığım bak sana çok güzel şey yaptı. E, ithaf etti. Ben senin öğrencim olurmuşum.
Ben
Şimdi arkadaş.
Hakan gel biz çıkak roket oynayak. Vallahi bırak bunlar kendi hallerinde yaşasınlar la. Bunlar manyamış oluyor ya.
roket mi?
Roket mi? E, tamam geç.
Rokette her maç yeniyor bunlar.
Gençler her maç yalvarıyor ki Buğra senle birlikte olalım yenelim diye.
Abi var ya Buğra abiyle team oluyoruz. İkisi oluyor bir gol bile atamıyorlar.
Bir eziyor. Gençler şu an bir Skyblock oynuyoruz, farkında mısınız?
Aynen.
Evet gençler, daha fazla Skyblock videosu gelmesi istiyorsanız videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar, arkadaşlar halkımızı, halkımızın önünde halkımızın meydan okuyorum.
Bu adama da bu adam hep halkına oynuyor. Hep halkına oynayan bir insan. Oğlum şu televizyona çıkıp çıkan insanlar gibisin ya.
Halkımızın önünde buraya meydan okuyorum. Bura o kadar
Aa bu arada gözlükler hala gözümde kaldı. Bu arada gözlükler bana İdil ablanın doğum günü hediyesiydi de böyle masamda dururken takayım dedim.
<laughs>
Böyle bir değişiklik olsun diye.
Oğlum sen demedin mi?
Yalan arkadaşlar gözü
Yeni bir tane
Piksel göz.
şaş şaşıyormuş şu an.
sponsorluk aldım. Bu videoda onu göstermem gerekiyor.
Ama kanka.
<laughs>
Dedin ya.
Gençler yeni sponsorum dokuz liralık piksel gözlükler.
Oo, İdil ablanın aldığı hediyeye laf attı ha.
Hayır, alakası yok. Çok güzel hediye.
<laughs>
Bu hediyeden ben başka arkadaşıma da aldım. Yani burada İdil abla Minecraft'a benzediği için bana böyle bir şey yaptı.
Evet.
Ben bir de hediyenin fiyatına bakmam canım benim. Senin gibi e, sen benim stajyerimsin, laf atamam sana. Neyse.
Ya arkadaşlar söylemiş miydim?
E,
yirmi dört Haziran'da doğum günüm ya. Vallahi.
aa, biliyorum ben.
Hadi ya.
Ben biliyorum.
Ya.
Ben biliyordum abi, ben biliyordum.
Ben biliyordum ya.
Hatta iki bin on iki bin on altı hatta.
Ana ne oluyor lan?
iki bin on altı mı? <laughs> Yuh! Lan adam daha yaş, yaş doldurmadı lan.
Oğlum duydunuz mu lan?
Ha iki bin on altı yani bu.
Ne?
Niye abi?
Benim odamdan garip sesler geldi ha demin. Vallahi korktum ha.
<laughs>
Kanka belki de odanda bilmediğimiz şeyler vardır.
Dırırın, dırırın.
Turgut'un evine giren cin benim evine girdi.
Tövbe Allah'ım Allah'ım şunu deme diyor sana ya.
Abi yapma ya. Vallahi korkuyorum ya.
Bak
<laughs> Burak'ın evine <laughs>
Vallahi
Ya abi.
cin mi girdi?
abi beni her gece korkutuyordu
Şu
Başlık bu, tamam kanka sağ ol.
abi.
bence Buğra sen ne yap biliyor musun? Ekrana bir tane böyle muhabbet resmi koy, bu video böyle olsun. Ne diyorsun?
ağaçların üzerinde dolaşıyoruz. <laughs>
Yok öyle olmasın ama şey e, fener yapacağız gençler bölüm. Fener yaparken muhabbet edebiliriz. Siz muhabbeti devam edin.
Bu arada ben görünmezlik
Ben crafting'e başlayayım gençler.
Abi görünmezlik iksiri içtiğimde söyler misin?
Oo Emrecan.
Hakan, Hakan, dağlar kızı Hakan.
Bunları şöyle.
Ya Hako, burada niye spawn olmuyor bunlar yine oğlum?
Efendim?
Abi bilmiyorum ki ya. Biz orada bir şeylik vardı, ben de anlamadım onu.
Neydi? Söyleyin bana diyeyim ben size.
Iron Golem şey.
İçeride zombi mombi çıkmış bak ha, haberin olsun.
Abi o zombiler meta insan.
Ha bilmiyorum onu. Ama ama abi ş- kar- altta şey kırk tane iron birikmiş yani.
Ne diyorsun ya?
O daha da fazla birikti de şey neydi onun adı?
Aynen sese bakar. Aldın mı sen onları?
Aldım aldım. Çünkü ben şu anda demirleri çoğunu oradan aldım.
Ha. Anladım.
Şöyle ben her gün girip topluyorum gençler işte. Ben de olmasam bunlara videoda içerik yok yani. Ne demiş sevgili Burak'a?
Ya arkadaş bu nasıl bir yalancı bir adam ya.
Ekmek bulamıyorsan ayran al. Haydi bakalım.
Oh my god. Bu duyduğum en büyük laftı.
Hakan. Hakan elim ayağım titriyor Hakan.
<laughs>
Hakan bu nasıl bir kültürsüzlüktür ya?
<laughs>
Bu nasıl bir bir sıfır olsun bizim olsunculuktur? Bu nedir ya böyle? Bu ne beraberliğe biz oluruzculuktur ya?
E sen bana öyle demiştin.
Ne demiştim Hakan?
Ya şimdi bilmiyorum ki. Ee, Hakan'cığım.
Efendim?
Manyak ya.
Kanka adını ayırıyor güzel adam. Evet gençler, geçen bölüm on üç dakika oldu diye bana küfreden şahıslar. E, bizi bana değil ki bu videoyu üç kişi çekiyoruz.
Bir, şimdi bir saat.
Emrecan sen de eklendin dört. Dördümüze küfreden insanlar. Oldu mu kardeşleri?
Bana etmiyorlar. Halkımız bana küfür etmez. Halkımız Ben halkımızı çok
Kanka hayır, hepimize etmişler. Nasıl on üç
Benim
severim.
dakika?
haberim bile yok abi ya.
Halkımız ne derse haklıdır. Halkımız doğrudur.
<laughs> Ya yürü şimdi.
Halkımızın sen halkımızı dilinde anlamıyorsun hiç.
Ben son sınavım ve kalabilirdim o dersten ki kalmadım. Ama şöyle çok kötü bir şey oldu. Adam A B C diye grup yapmış gençler. Bakın size abi tavsiyesi. İlk önce baktık soruların yeri aynı. Hoca bizi kekliyor. Meğersem şıklar değişikmiş. Bunu sınavdan sonra hocanın yanına gittiğimde çok güzel geçti dediğimde sakın kopya çekmedin değil mi dedi. Birkaç soru bakmış olabilirim dedi. O da dedi ki şıkların hepsinin yeri farklıydı dedi. Orada hayal dünyam yıkıldı.
Bak şimdi Burak abi, Burak abi şimdi laf atacak bak Burak abi.
Vay be ne komik bir hikaye ya.
Komik bir hikaye değildi. Ben burada arkadaşlarımıza kopya çekmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu gösteriyorum.
Abi bana ne oldu bir kere biliyor musun?
Hayır, kopya hikayelerinizi anlatmayın.
Vay be ne kadar ana fikri güzel ya.
Abi geometriden doksan aldım.
Kopya...
Beyler bir gün girdim sınava bir çekiyorum.
Tam abi bak hikaye.
Uf.
Abi hikaye anlatmıyorum bak. Geometriden doksan aldım, hoca sen doksan alamazsın otuz sıfır dedi bana, biliyor musun?
Nasıl kopya çek? Ne doğru demiş bence.
İnanmıyorum açıkçası.
Hakan gelir misin?
Ben buradayım abi. Neredesin sen? Ha orada.
Gel buraya. Hadi buraya yapalım.
Buraya mı?
Evet.
Ya bu kadar küçük fener olur mu
Ya yerin dibinden mi başlıyoruz?
Evet.
kardeşim? Bu nasıl bir fener ya?
iki. Bir dakika.
dokuza dokuz yapacağız. Hadi burayı Hakan kassın.
bir, iki, üç.
Oğlum böyle fener mi olur? Kafayı mı yedin ya sen?
Abi abi Bur Bur Burak abi Burak abi.
Bir dakika. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
O Fener'in yanına bir tane şey yapın. Bahçe yapın. Fenerbahçe. <laughs>
<laughs> Ne kadar güzel espriydi canım kardeşim benim.
beş,
Hadi şu salağa konuşmadan.
Teşekkür ederim. Staj.
Dayanamıyorum bu herife.
yedi, sekiz, dokuz.
<laughs>
Hakan dokuza dokuzda bu.
Buğra'dan stajını iyi yapmışsın sen, anlaşıldı.
Ha, benim öğrencim. Erol'cüm de bizim ana sponsorumuz. Şöyle.
Ha, o sponsor değil, direkt başkomiser.
Başkomiser Erol. Şöyle.
Yok.
O değil de
Bilmeyen
Bir ara bir ara
millet Erol'ün kim olduğunu bilmiyor galiba.
Ben bile bilmiyorum oğlum Erol kim?
o en son final, finalde açıklanacak.
<laughs> Emrecan'ın babası.
Final. Yalan.
Çok kafa bir adam.
Yalan.
<laughs> Hakan.
Demek Emrecan'ın babası ha. <laughs>
<laughs>
Emrecan babam burada mı?
<laughs> Abi aklıma bir şey geldi şu an.
Abi di-, Diamond'dan yapayım
Hakan sen şunları al yerleştirmeye başlayın.
mı? <laughs>
Hakan al.
Hakan iyi çocuksun, hoş çocuksun.
Hakan Enderman'den de ko-
Şu ufak tefek çıkışların olmasa.
A-, a-, abi bence Diamond'dan yapalım diyorum ben.
Hakan o kadar diamond yok ya. Yuh.
Tamam ilk katını Diamond'dan yapalım, en alt katını.
O zaman bekle.
Bende var diye ben şey yapayım mı?
Çaldın mı oradan hemen?
He?
Sahtekar.
Lan lan oğlum.
Ne yaptın lan Burak?
İyi.
Al Hakan.
At at.
Kanka bloğun içine girdi bu ya.
Reis ya. Arı gibi konar bloğun içine de girerim diyorsun. Kardeşim beni.
Yeter mi abi? Bunlar yetmez, haberin olsun.
Kanka demir blok yetmez mi? Yeter ya. Bende var. Ben yine yapıyorum demirden şey sana, merak etme.
Diamond blokları diyorum ben sana.
Hayri'den para istedim. Bize para gönder dedim. Adam gerçek para anladı lan. Oyun parası diyoruz adama.
Vallahi
Beyler bende yine bayağı para var. üç beş dört dokuz iki iki sıfır. Yollayayım mı?
Kanka şeyden dolayı e, gençler şey bitireceğiz, haberiniz olsun. Canlı yayında bitecek Atatürk Kö- Köşkü diyorum ya. Anıtkabir.
Anıtkabir.
Kanka ya bir anda şey oldu, benim durdu.
Burak abi yetmiyor lan diamond.
Hakan en altı o kadar al diamond'la, ben sana diyorum ki demirle yapalım, ben onu en başa düşündüm.
Abi en alta diamond yaparsak daha kuvvetli olur ama.
Ya koy üste koy, Allah'ım yarabbim. Şimdi ne olacak, bunları kıracağız, aşağı düşecekler.
En sonuna kadar yapalım mı? Ne yapalım?
Hayır, düşmemek için bir metot var. Altına önce torpak koyuyorsun, sonra kayıyorsun.
Aa, mantıklı. Aynen.
Ya ona mı uğraşacağız şimdi? Hakan hep senin hatan ya. Niye demirden yapmıyorsun ya?
Vallahi Hakan ya.
Dur dur bu Burak abi.
Ya alıyorum ben abi.
Var ya.
Tamam sen kır, ben aşağıdayım hadi.
Ya Burak burada stajyerim varken.
Aynen Burak yakala.
Yakalayamadım la. Oğlum yavaş kır lan.
Alamıyor musun hiçbirisine?
Oğlum bir tane tutabildim. iki tanesi uçtu.
Tamam bir dakika. Heh.
Hakan. Oyundan sonra kaktüs farmını mı geliştiriyorsun? Yaptığın zararların parasını nasıl çıkartıyorsan. Şöyle.
Hakan sen üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen. Sen bu parayı ne yaptın ha?
Hakan bir de bunu yukarı koymayalım. Aşağıdan yapalım ya.
Nasıl yani?
Ya aşağıdan yukarı gitsin yani, gözükmesin.
Hmm. Bilmiyorum ki.
Bence öyle. Sence Burak?
Sen
Gözüksün.
Oğlum zaten çocuk aşağıdan yukarı doğru gider bir şekilde yapıyor. Sen ne demek istiyorsun anlamadım ki ben.
Hayır. Kanka diyorum en alta yapacağız. En alta sadece şuradan fener çıkacak işte.
Hmm.
Eee ne diyorsun ya?
Dört.
Ey hadi öyle yapın, ne fark ediyor? Ya hiç.
Dört kat aşağı ineceğiz abi o zaman.
Ben de fener deyince koskoca gerçek fener zannettim. Deniz kulesi, deniz feneri zannettim.
Yok kanka. Hakan sen ona başla, ben obsidyen arıyorum.
Dört beş. Tamam.
Ben bunları normal diamond'a mı çevireceğim?
Bizim... Yok yok onlar hayır, onlar sende kalsın, onları şey yapacağız. En tepeye koyacağız. Şurada bir yerde obsidyen vardı ya. Veya chest'te mi vardı?
Ulan ha, ulan Hakan.
Dur.
Abi ama şimdi ne oldu? Alttan yapmaya başladık bu sefer işte.
Evet tamam. Aa, sekiz tane obsidyen buldum,
Artık
dört beş.
süper.
diyorsun.
dört beş tamamdır.
sekiz obsidyen. Şimdi cam lazım. Bir de Nether Star. Şurada vardı bir tane.
Evet.
Ondan bir tane fener yapabilirim bize.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam gençler fener bu şekilde.
altı, yedi, sekiz, dokuz.
Evet doğru hatırlıyormuşum. Ben şimdi e, ispan yazıp şey alacağım.
Abi ikinci katı neyden yapıyoruz?
Demir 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 en üst kat şey Hakan Diamond.
Okey, okey, okey.
Bir son. Fly. Emrecan'cığım sakin ol canım benim.
Abi kendimi...
Hakan yetmez lan, dokuza dokuz çok büyük oldu. Onlar yetmeyecek bence.
Abi aynen.
Abi size bir hikaye...
Ay, Iron Block bitti bile benim.
Abi size hikaye anlatayım mı abi size?
Iron Block bitti mi?
Aynen. Abi bir sürü koydum, ya- yarısı gitti envanterimden benim.
Ne verir
Nasıl gitti?
sevdamı,
Ya yok oldu bir anda.
ne verir
Hızlı koydum diye mi?
Hakan emin misin?
Aynen hızlı koydum diye herhalde, bilmiyorum.
Hakan şaka yapma.
Abi hiç kalmadı mı Iron Block?
bizim
yirmi iki tane kaldı Hakan. Nasıl o kadar?
Vallahi ben de bilmiyorum Buğra abi.
hani bizim sevdamı
Evet. Kılavuzu Hakan olanın.
Ya hayır abi ben ne yapayım, hepsi gitti yani.
ne verir?
Bağırma lan.
Bağırma, bağırma lan stajyerin babasına.
Bağırmıyorum, bağırmıyorum, bağırmıyorum.
Bağırma lan.
O zaman daha küçük bir alana yapacağız Hakan. Küçülteceğiz bunu.
Yemin ediyorum bak.
Burak envanterinde demir blok var mı kanka böyle?
E,
Kanka şu an on dört tane var. Ben de topluyorum çünkü bende yok.
abi bir hızlı koydum böyle yarısı gitti envanterimden. Ben yok oldu bir de koyduklarım hani.
Nasıl yarısı gidiyor ya?
Bence
Envanterimden değil de koyduklarım gitti hani.
Halkımız görüyor biliyorsun değil mi?
Anladın mı?
Halkımız görüyor bak. Haberin olsun.
Hayri, Hayri almıştır ya.
Ha, Hayri'nin işi yok, onlara gidip alacak.
Hı.
Abi lazım oluyor bazen sorun.
Ya hayrı dediğiniz adam mı sizin ya?
bir, iki, üç. Buğra abi şuradan yapmaya başlayacağız. Bir dakika.
Hadi.
Hmm. bir, iki, üç, dört, beş.
Para para para.
Atsana bana iron blokları.
Ya Burak doldururuz biz Burak'la.
beş. Vay be.
Şöyle.
Bu kadar mı olacak?
Tamam.
Yok ya, biraz daha geliştirebiliriz.
Diamond. Ee, abi bundan sonrası
Şöyle dur.
yedi, yediye yedi yapabiliriz yani.
Tamam var bende.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dur şunun üzerine kıralım.
Şöyle ah, ah dur.
Yalnız abi ben e, şeye göre hesapladım. beşe göre hesapladım. O zaman bir, bir tane gözükecek yukarıda. Şey haberin olsun. Blok.
Yani
Hakan'cığım merhaba arkadaşlar.
şöyle. Şu an yediye yedi değil mi?
Evet.
sekiz oldu.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz evet.
sekiz mi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize sekiz yapmışsın abi.
O zaman şu kenarları kırıyorum.
Ama altına dur. Bu toprak var.
Kenarlara kiriyor.
Toprak.
<laughs>
Çiriyorum uşağım, çiriyorum.
Gerçi altta var.
Kenarlara kiriyor. <laughs>
Kenarları kırıyorum uşaklar. Burak sen de mi koydun o sırada kanka? Farkında değilim.
Hayır sen koydun bebeğim.
Ha. Tamam.
Ha, şunu atalım.
Hakan siz üstü doldurmaya başlayın o zaman.
Tamam. Şu an bir dakika bak, bir daha şey yapalım. bir, iki, üç, beş, altı, yedi evet. bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam daha kırma Buğra, ne yapıyorsun?
Tamam abi.
Burayı kırmıyor muyuz?
Iron blok kaldı mı peki?
Var bende. Bayağı.
Bende var.
Ee, Diamond yeter mi acaba?
Şuraya bir dur. En son kata yaparız Diamond'da.
Aynen.
Zaten yeter Diamond da buraya.
Bitti benimki.
Dur dur, o Diamond son, son kat evet.
Diamond mı yapalım? O zaman ben şey yapmaya devam edeyim. Onu siz kırın. Fener yapayım.
Bir dakika aynen abi.
Şöyle.
Dur dur. Ortada bırakacaksın abi. Boş bırakacaksın ortada.
Bir tane e, yok bende, bu bitti yani.
Aynen. Ha bende var. Ee, tamam. Şimdi ortaya feneri koyacağız.
Hmm.
Tererere, tererere.
De.
Tamam.
Buradan bütün Muhammed Ali severlere
Hakan yanlış yere koyduk, farkında mısın?
Hayır. Aa, niye böyle oldu?
başınız sağ olsun arkadaşlar. Gerçekten çok sevdiğimiz bir isimdi.
Aynen.
Allah gani gani rahmet eylesin. Amin.
Kim abi? Bırak.
Hakan buraya bir tane daha koy.
Koydum.
Niye çalışmadı?
Allah Allah. Niye şöyle? He dur, bunu bir yakacağız galiba. Bir dakika.
Benim bildiğim direkt yanması gerekiyordu.
Ee, benim de bildiğim öyle.
Hatırladım.
Hayır, çünkü üstüne bir tane daha koyacaksınız. Yanlış yapmışsınız.
Hayır.
Hayır abi.
Böyle değil. Bunun üstünde bir tane daha olacak.
Dur dur. Şurada bir yerde bir hata yapmıştım. O olabilir mi? Bir saniye.
Aa,
Şu. Dur şu.
Oğlum bunun üstünde bir tane daha olacak.
Şu an yandı mı?
hayır.
Hayır. Ya
Niye böyle oldu lan bu?
Ha.
benim dediğim gibi bir tane daha koymanız lazım üstüne.
Ya ne koyacağız? Al.
Şuraya bir tane şey ver, ver. Kır şunu.
Kıralım abi.
Koy bunun üstüne bir tane.
Tamam.
Ha öyle diyorsan.
Şuraya koy bir tane.
Yine olmadı arkadaş.
Fener için e, yani blok attılar. Yani ilk önce bloğumuz yetmedi. Aslında yetiyordu. E,
Aslında yetiyordu da işte.
Hakan git ona şey bir şey koy içine.
Ee, tamam bir dakika.
Ha tamam, baş çalıştı.
Ba- Çalıştı. Gençler e, sizin de aklınızda olsun.
Ee,
Eğer siz de böyle bir fener yaparsanız ve alt kata bir yere yaparsanız e, bu fenerin e, yukarı vurduğu yerdeki bloğu kırmanız gerekiyor. Çünkü yukarıda blok varsa bunun çalışmasını engelliyor gençler. Aklınızda bulunsun.
evet.
Biz birkaç gördüğünüz gibi birkaç yerde denedik. E, bayağı bir uğraştık yani anlayacağınız.
Hakan diğer feneri de koy istersen.
E, diğer feneri nereye koyayım? Buraya mı?
Yanına koy onu. Yanına koy.
Ha buraya. Pardon, tamam. Bir dakika.
Onun da içine bir şey. Ha şey.
Yukarı şey yapmam lazım, kırmam lazım.
Direkt onun yana. Şöyle, ha, şu an basamıyorum ona bir şey çünkü izin vermiyor.
Aha tamam. Aynen aynen.
Ben de o sırada şunları kıracağım arkadaşlar. Şimdi e, biraz da geç olmuştu. Burak. Aslında Burak beni çağırın demişti ama yani seslendik.
Abi niye çalışmadı bu?
Duymadı.
Ha tamam bir şey koyacak.
Dur içine şey koymadım.
Aynen aynen dur.
Koy.
Bir saniye.
Diamond'ı bas. Aa, bak sana diamond blok atacağım içine. O mu olmaz diamond blok. Aa, normal diamond. Ah dur.
Olmadı. Bir, bir dakika.
Niye olmuyor?
Aynen.
Hop.
Acaba tam ortada olması mı gerekiyor hani?
Hmm, dur zenginlik yap. Şöyle koysan.
Hmm.
Hatta şöyle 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 yapsın.
Aa evet çalıştı şimdi.
Evet bak şuralara koyunca oldu.
Ne kadar saçmalık ya bu. Abi çok şey.
Şuralara da koyayım o zaman ya. Fazla kalanları koyuyorum Hakan.
Bize hiç kapanmasın abi.
Yok şimdi şey e, toprağımız var şurada on tane dur.
Tamam bir dakika ben de şuraları koyayım.
Gençler. Şöyle şuraları şöyle kapatacağız.
Aynen. Tamam şu gerisi kolay zaten.
O çimenler yeşillendi ya.
Hı hı. Aynen.
Sen oraları kapa.
Ee, sen buna ne verdin abi iksir olarak?
Ben şunları hiçbir şey vermedim, sen ver.
Vermedin değil mi? Okey.
Hı hı. Sadece koyma koydum.
Zıplama desteği veriyorum abi.
Bir de hızlı koşma ver bence.
Bir dakika ama.
Hızlı koşuyorduk ya.
Aynen aynen.
Onu ver.
Ee, evet.
Oğlum çözemediniz mi hala ya?
Şöyle.
Çözdük abi.
Kanka biz şu an videodayız.
Videodayız.
İyi, iyi. Evet. Çok iyi. Yani gerçekten doğru bir yöntem uyguladın kanka.
<laughs>
Ben
Aynen kanka.
<laughs>
çok haklı buldum. Özellikle o son yaptığınız harekete bayıldım. Ne kadar iyiydi ya. İnanılır gibi değildi.
Kesinlikle, kesinlikle kanka.
Allah yine ölüyorum.
Ölme lan.
Tamam. İki tane.
Diamond'lar
Diamond bloklar gidiyor.
Bu şu an Burak abi bir gelsene yeryüzüne.
gitmesin.
Bir zıpla bakayım.
Evet. Evet.
Evet bak.
Evet.
Bak hızlı koşuyorsun.
Aynen. Biraz e, hızlı koşma
Ben demedim mi size bu yere değmediği içindir diye çocuklar?
Alakası yok. Yukarıda toprak
alakası yok.
Neymiş?
kapatıyormuş.
Yukarıdaki topraklar engelliyormuş abi.
Neymiş? Ya bırak. Burak abiniz size dedi.
Cidden.
Bunu yere değdirin dedi. Oldu. Ya arkadaşlar. Yurttaşlar. Sevgili dostlar. Size bunları söylemiştim.
Yine halk oynamaya başladı ya.
Lütfen benim halkımız biliyor. Halkımız gerçeklerin farkında.
Dur tamam tamam. Şuraları kapatalım Hakan gel.
Nasıl Hakan ben çözdüm ama.
Şunu da kırıyorum ulan.
Kırma kırma kırma.
Kırma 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 dur. Ne yapıyorsun oğlum? Onlardan yine koyacağız biz.
Ne diyorsun ya?
Yapacağız da. Onlara şey güç basacağız bekle.
Kıracağım ben, kırıyorum.
Bastım ben abi.
Yok, yenilerini yapıp onları diyorum.
Okey okey.
Şöyle. Şöyle kapı Hakan, sorun değil zaten gözükmüyorlar.
Aa.
O Burak yok, buralara koymuyoruz kanka.
Aynen.
Bak şimdi ne yapacağım Burak.
Oğlum bak, yalanlarınızı bir bir halkımızın gözünün önünde ifşa ediyorum.
<laughs>
Ne yalanımızı gördün lan?
Ne oldu? He? Bak bozuldu.
Nasıl ne oldu?
Size dedim ki bunun üstüne torpak koyarsanız çalışmaz.
Tabii.
He?
Sen, sen dedin, biz farkında değildik. Öz...
Halkımız biliyor ve halkımıza söyledim, açıkladım bu durumları.
Aynen kardeşim. Şöyle.
Na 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 na. E Hakan anlat bakalım turşu.
İşte abi uğraştık bayağı ya, bir saattir.
Yok ya şapşal.
Biz yarım saattir videodayız abi, seni bekliyoruz.
Ne bir saati.
Yani yaptığına
Oğlum bana dedim ben size, çağırmadınız ki size.
Bak kanka.
Sizin suçu, sizin ayıbınız lan. Bak beni delirtme. Bu ne oğlum sarı kırmızı? Kır şunu.
<laughs> Yürekten ya. Şaka yapıyor Burak burada gençler. Ee, şimdi şöyle koyalım. Yani şansa bu boy bu boyalar denk geldi.
Oğlum kırsana şunu. Ha dur, koy kırmızıyı, koy kırmızıyı. Delikanlı adamın rengi kırmızı beyaz olur.
Aynen, kırmızı beyaz kalsın böyle Türkiye. Ee, şöyle. Şimdi e, biz yavaş yavaş videoyu bitireceğiz. Oraları hızlandırmış bir şekilde izlersiniz gibime geliyor. Arda'ya ve Mustafa'ya buradan çok teşekkür ederiz. Yani şu toprak engelliyormuş fenerin şeyini. Aslında mantıklı engellemesi
Ben size dedim
Yani.
hani.
bunu kaldırın diye, kaldırmadınız.
Abi biz önceki şey olmuş muydu öyle bir şey ya? Ben hiç
Bizim öncekinde
Ha, ama onun yerini değiştirin. Anıtkabir'in önüne geliyor.
Ha.
ee, kanka değiştiremeyiz.
Aynen. Yani.
Değiştireceksiniz.
O kadar blok yani kırması çocuk.
Vallahi ben bilmem. Kardeşim onun önüne geliyor.
Abi bir dakika.
Kendinize gelin, terbiyesizlik yapmayın. Siz,
Ama kanka gerisine yapsak ortasına gelecek.
Ama bu da bayrak gibi bir şey oluyor değil mi burada hani?
Ha aynen.
Yani.
Türk bayrağı.
ya senin kopmana ben ya.
Kırmızı bayrak.
Yani ata.
Aa, sev alıyor.
Only you.
Sus lan sen idiot. Kapat mikrofonunu.
Ya.
Terbiyesiz herif.
Bak keşke şu şuradan itibaren mesela renk değiştirse.
Aa oluyor zaten, aşağı bak, bir de bur- buradan yukarı bak. Bak.
Ha aynen.
Oğlum bu çok saçma sapan bir şey oldu lan.
Ha.
Rengi ne oldu bunun böyle?
Abi <laughs> aa turuncu oldu harbiden Burak
<laughs> Kanka.
Hayır turuncu değil, başka bir renk bu.
abi. Turuncu turuncu.
Sen Burak başka bir şey ima ediyor, ben anladım da tamam neyse demeyeceğim.
Allah Allah.
Ee, gençler video izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bir sonraki Skyblock bölümünü Burak Oyunda'dan izleyeceksiniz. Burak Oyunda'ya ile birlikte olacağız.
Osuruklu Buğra.
Daha osuruklu Burak Oyunda. Hakan'a ne diyeceğiz?
Onu daha düşünmedim.
Emrecan'a?
O idiot oğlum zaten. Ona bir şey demeye, ekstra bir şey demeye gerek yok.
<laughs> Evet.
İdiot yani.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve
Bye bye.
Ay.
bay bay.